2023 seçimlerine yaklaşılırken altılı masanın adayı netleşmiş değil. Adaylık tartışmaları sürerken CHP'li eski milletvekili Barış Yarkadaş, TV100 ekranlarında katıldığı programda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya attı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Adana'daki temasları sırasında iş insanlarıyla gizli bir toplantı yaptığını söyleyen Yarkadaş, toplantıda bulunan bir dostundan içerik hakkında bilgi sahibi olduğunu söyledi. Yarkadaş, Akşener'in toplantıdaki iş insanlarına kazanacak aday konusunda güvence verdiğini söyledi. Yarkadaş şunları söyledi. Meral Akşener, Adana'da Bilge Yılmaz ve Ümit Özlale'nin de olduğu bir kapalı ekonomi toplantısı yaptı. Adana'nın önde gelen 50 yakın iş insanı katıldı. Meral Hanım, sizden rica ediyorum basınla bilgi paylaşmayın diyor. Bir iş insanı arkadaşımla bu toplantının içeriğini konuştum. Meral Hanım'a Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? CHP ile aranızda gerginlik var mı sorusu yöneltiliyor. Kemal Bey benim ağabeyimdir. Ben Kemal Bey'i ağabeyim olarak görüyorum. Ben bu masayı bozdurtmayacağım. Biz kazanacak adayı halkın karşısına çıkartacağız. Sakın stres yapmayın diyor.